Evet arkadaşlar merhaba, Mete'nin kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanlı evdeyiz gördüğünüz gibi.
Şunu bir sabah yapalım. Açıyorum.
Elimin şeyi çıkmış. Elim. Ay, Atatürk tablosu <laughs> gözüktü.
Hı. Bakın ben sıktım demin kan çıktı. Yeniden sıkayım.
Hileyle falan gelmedik bu arada. E Mete tamam anladık kanlı ev olduğunu. Bir arka bahçesine gitsene.
Ama kanlar değişmiş. Eskiden böyle gözükmüyordu. Kanlı eve bile güncelleme gelmiş. Şimdi gece yapalım şunu.
Niye? Gece yapıyorum.
Time.
Lan gözükmüyor böyle Mete.
Gece saat iki yap, üç yapacağım.
Mete böyle gözükmüyor yalnız kameradan.
Bir dakika. Yanlış yaptım yanlışlıkla. Saat gece üç. Gösteriyor mu?
Hı hı.
Şimdi yakıt depomuzu alalım.
Mete yapamayacaksın. altı yüz altmış altıyı yazamayacaksın.
altı yüz altmış altı yazmayacağım ki.
Ne yazacaksın?
Burası. Lan ne yapayım? Dur dur.
Yuvarlak mı çizeceksin?
Evet bu olmadı. Ben normalde çok iyi yaparım. Şunu bir yakalım.
Aha, çok iyi yaparsın. Evet Mete. Çok güzel yapar.
Ay yuvarlağı yaparım.
Ne?
Yuvarlağı yaparım. Şimdi aa,
Kafan çek kafanı.
evet yapıyorum. Ne yapıyorsun? Niye bıraktın ya? Ne güzel yuvarlak yapıyordum. Ben şimdi onun ucunu nereden bulacağım?
Arkadaşlar ya yemin ediyorum var ya.
Oraya birleştireceğim ben birazdan.
Üf Mete ya.
Niye olmuyor şu? Bunun içine bir tane
Oluyor ama sen yapamıyorsun.
bunun içine bir tane daha yuvarlak yapacağım. Onun üstüne de çizgi çekeceğim. Göz.
Niye? Çizginin nedeni ne?
Gözü işte. Göz yapacağım. Ay. Aha belim ağrıyor.
Sen bir de beni düşün.
Düşünmüyorum. <laughs> Aha. Olmuyor niyeyse. Neden olmuyor? Evet ben niye yapamıyorum? Çok iyi yapardım da yapamıyorum. O kadar da iyi yapamıyordum da. Evet yapıyorum şöyle.
Arkadaşlar biz en iyisi yuvarlağı yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar, yarım saattir uğraşıyoruz.
Bunun yuvarlağa benzediğini anlamadım ama. Bu yuvarlak değil.
Mete, Mete'nin yaptığı yuvarlak bu arkadaşlar.
Değil mi?
Bakın.
Ben içinde şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ta buradan bir şey çekeceğim. Hani göz oluyor ya böyle. Oluyor.
Hiç göze <laughs> benzemedi. Neyse.
Evet.
Ne oluyor şimdi bu olunca yani?
Ben nereden bileyim?
Nedeni neydi bunu yapmanın?
Canım istedi.
Çok saçma bir şey yaptım Mete şu an.
Hı, şurayı da.
Mete yeter artık.
Aha şurayı da birleştireceğim. Olacak, bitecek. Oradan değil. Bir şeyler olacak ya. Dur dur. Yine de birleştirelim zaten. Ama yamuk değil zaten o. <laughs> Yanlışlıkla yaptım. Oradan ben de yapacağım. Hep şuralarda.
Evet arkadaşlar, yaptığı saçma şey bu.
Oha, gizemler yok. Ama bir şey çıktı gibi baksana. Ben böyle üçgen yapmamıştım oraya.
Evet. O ses ne?
Birisi Gio dedi. Arkayı da gösteriyor.
Aa, ışıkları yandı evet, kanlı evin.
Şimdi bu havuzda böyle bir dalış. Tabi böyle bir dalış değil mi?
Evet arkadaşlar, tabii ki kanlı eve biz giremiyoruz. Ne yazık ki. Bir deneme.
Şimdi
Mesela bir dene girmeyi. Giremezsin ki.
gireyim mi? Dur, dur, dur. Zaten onu herkes biliyordur.
Yani.
Şimdi sen bir videoyu durdur.
Giremiyorum.
Ben bu gözümü yaptım ya bu gözümü.
Hı.
İşte onun yerini göstereceğim. Videoyu durdur. Gitmek o kadar uzun sürecek ki. Bir tane daha işte oraya gideceğiz. Durdur videoyu. Gidince biz geliriz. Durdur.
Tamam hadi bay bay.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Mete dedi ki sen uyu. Ben bir saate çıkmış olurum. Ee, G T A beşin en yüksek dağına çıkacağım dedi. İşte yüzü de burada. Bakın.
Tamam hadi.
Çıkacakmış. Neyse hadi bay bay.
Bay bay. Evdeyiz, yakınız.
Hmm. Ee, ne olacak şimdi? Ben ya, biz yarım saat şimdi bir saat burada bekleyeceğiz mi?
Yok iki saat bir de. Bak oraya gitmek yarım saat. Aramak yarım saat. Bir saat duracağız yani burada. Hayvan! Basmış gitmiş lan. Ne göre?
Ya Mete Allah aşkına senin dinletecek kadar şey değilim yani. Evet arkadaşlar geldik buraya. Böyle bir yer.
Aa, hiç görmemiştim. Ben, ben bunları gördüm de hiç fark etmedim. Bak burada bir şeyler anlatıyor, baksana.
Hı hı.
Deneyeceğim ben bunu. Altına inelim.
E kaydet buraya. Neyse arkadaşlar video bu kadardı.
Dur dur dur, daha bitmedi.
Ne oldu? Daha nereye gideceksin lan?
Bakın bunun içinde bir kutu var. Ben tabi buraya hileyle girdim. Bak böyle bunun içinde bir kutu var.
E o kutu ne oluyor?
İçinde bir şey vardı da yok. Ben YouTube'da görmüştüm.
İyi. Tamam o zaman arkadaşlar video bu kadardı. Mete'nin söyleyecekleri. Mete dedi ki bana sen söyle ben söyleyemem <laughs> utanırım dedi. E, kanala...
Dur dur şunu da görsünler.
Tamam. Bu ne şimdi?
Bir dakika. Paraşütten atlarken şey olsun. Bitirme diyor.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Paraşüt gelmedi ya. Neyse böyle.
Mete'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Mete'nin tabii ki ölümsüzlüğü varmış. Bakın canı hiç gitmedi, gördünüz mü?
Şuradaki yeşil cam.
Neyse. Evet arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Haritanın altındaki.
Ve Mete'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Mete dedi ki ben söyleyemem, ben utanırım, sen söyle dedi. Neyse bay bay. Bay bay.